Yani normal duruyor. Sorun yok.
Efe Hazretleri'nin dediği gibi Erzurum kilidi milki İslam'ın.
Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha.
Hazır mıyız arkadaşlar? Kameralar hazır mı?
Kim soracak abi?
Efendim.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Könt.
Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Bizden sonra Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. <laughs> Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi sen?
Ya yok artık abi. Siyasi şeye bak.
Şimdi var onu biz ya şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi yok?
Yani ikide bir sen git çiçek sula diyorlar. Ama çok çi- çiçek sula, çiçek sula.
Abo.
Hayır varsa çiçekleri gönderin sulayayım dedim. Ne diyeyim yani? <laughs> Hayır burada, hayır yani arkadaşlar yani hep bunu böyle üzerime gelmenin de bir anlamı var mı?
Nerede bu ordu? Nerede bu ordu? Nerede bu ordu?
Diye yalan söylemem. Ben beş vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür on beş yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Abo. Abo.
Harikasınız hanımlar, harika. Ee, İstanbullular vatandaşlarımız bilsin. Biraz teknolojiyle aram iyidir.
Kemalizmi savunacağız.
Ha, sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
döneksin. Döneksin.
Terbiyesiz herif.
Sen sı- sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
Evet.
Sen on iki Eylül gel, on iki Eylül geldiği için.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak.
Doğu.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu.
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Terbiyesiz.
Lütfen.
Şu an Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Akdeniz, Beyaz Deniz yani White Sea olarak adlandırılır.
Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir, tweet atarsa hiç şaşmayacağım.
Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var.
Onu da yaptım.
Bazen sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görülmektedir.
Onu da yaptım.
Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur. Ama heavy metalci mi el sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz.
Sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirir.
Görüşmede neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu.
Abo.
Estağfurullah efendim.
Abo.
Her soruyu soracaklar.
Beni heyecanlandırıyorsunuz.
<laughs> Peki o zaman vazgeçin.
Çok büyük çalışmamız ama geri al. Geri al.
Abo.
Ben sana sayana bir şey teklif ediyorum. Gelsin, yani başka nasıl ispat edeyim? E gelsin bakalım ben sünnetsiz miyim, sünnetli miyim? Değil mi? Yani bir görmesi lazım. Ya ben nasıl ispatlayayım arkadaşım ya? He?
Geri al.
Benim parayı da veriyorsun.
otuz dakika sonra kapısını çalıyorum, komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git asteğmenim dedi ya.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye.
<laughs> Abi ayıp ya.
Evet. Biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada. Messi mi, Ronaldo mu dersen hakikaten Ronaldo'yu çok daha farklı görüyorum. Ve başarılar diliyorum.
Ben merhaba İbrahim Bey.
İbrahim Bey.
Canlı yayındayım Sayın Cumhurbaşkanımla.
Abi hangisine gülmeli? Evet canlı yayındayım diyen dayıya mı? İbrahim Bey diyene mi? <laughs>
Canlı canlı görüşüyorum. Ey Türkiye!
Biraz adam
Ya dayı Allah aşkına. Dayı, ey Türkiye diyor ya bir de. Allah'ım çok kötü.
Olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Ya size ne kardeşim? Benimkini kaldıracaksın. Sen kendininkini kaldırma. Benimkini kaldır. Kaldırmam diyor. Niye kaldırmıyor? E seninkini kaldırırsam benimkini de kaldırmam gerekir diye korkuyor. E sen de kaldır.
Arkadaşlarım dedim ki koyun, e, koyalım dediler, koymayın dedim, koymuşlar.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakir.
Abo.
Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım.
Abo.
Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Mutlu! Ne mutlu! Bir müsaade edin.
kırk sekizinci
Ay bir müsaade edin diye.
Sayfa yanlış. kırk dokuz yanlış. elli yanlış. elli bir yanlış.
Türkiye'nin her tarafı kamera oldu. Ne diyorlar ona şimdi, modesa mı diyorlar? Bu kadar modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde modesaları sökmek lazım.
Adeta birileri kudurmuş durumdalar.
Dünyada en güzel yaratık kadın vücududur. Bana göre kadın vücudundan daha güzel hiçbir şey olamaz.
Antalya'ya vardık. Bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik. Burada da babayı bulduk.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... A...
Ya biz iki bin ikiden önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Ben böyle
Ne o Yahoo, hoş geldin aramıza.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
Hep para, money, money, money. Hep bu.
Ne, ne diyoruz? Çokomelli mi diyoruz? Çokomelli bir mesaj veriyor.
Beyefendi ben hiç zıplamam ama zıplatırım ha.
Bana bak Muharrem. Ee, sana baktım Recep, söyle.
Abi bu bir ara şey olmuştu. Değil mi Eksi?
Aynen o buradan çıktı. Çok melli.
Abi çok iyi. Hayır hayır çok emelli değil ya. Ee sana baktım Recep söyle.
Ha onu mu diyorsun ha, bu da oldu.
Evet, evet. Çok iyi.
Kahire bizim seksen ikinci vilayettir. Şam seksen üç.
Siyasete geçiliyor zaten. Meme olarak.
Ay çok iyiydi ya.
Bağdat seksen dört, Mekke seksen beş, Medine seksen altı.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Die Liebe der Türken und Deutschen zueinander ist so alt, dass sie niemals zerbrechen wird.
Öğlen yemeğini de bedavaya geldi.
Memleketi orta dünyaya çevirdiler.
Buyurun.
Sanki Yüzüklerin Efendisi setinde yaşıyoruz.
Abi inanılmaz.
Gelin ön tarafa, ben size birer tane vereyim.
Dedem M H P'li C H P'li mi ne? Ben size sizi tutuyorum.
Bağlantı yok. Yok ya. Olur mu öyle şey ya? Beni küfür Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix?
Erhan teşekkür ederim.
En yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla kastediyor.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım.
Ya, çok kötü.
Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
on dört yani bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz diye geliyor. on dört oy aldı.
Tek millet, tek bayrak, tek vatan. Yine sıralamayı karıştırdım. Cumhurbaşkanım sürekli bana diyor ya şunu hala sıralamasını doğru yapamadın.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım, ne yapayım? Fakat kilosu biraz fazla. Sana ne? Sen kimsin ya?
Ya Burhan Bey senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç.
Sen kimsin? Terbiyesiz.
Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış, bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi.
Abi çok iyi.
Sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
Bugünkü siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle.
Ee, vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi.
Parlama bak. Keşke pudra olsaydı ya.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri.
kötü.
Profesör Doktor Emsalettin, Ek, Ek, Ekmalettin. Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Alayınızı.
Sayın Deniz Balkayın Bey.
Yasin bana oradan bir ayran getirsene.
Kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
Ama seks cumhuriyetten bahseder. Cumhuriyetin her vilayetine gitti mi?
Yeter artık. Ne A K P, ne M H P, ne, ne C H P, işte M H P diyecekler.
Sen Binali'sin, ben Binali. Ne yapacağız? Etti iki Binali.
Binali.
Sayın Bahçeli efendim, doksan yedi yılına itibaren on seçim kaybetmiş olduğunuz e, istifayı düşünüyor musunuz efendim?
Çok mu arzuluyorsun?
Abo.
Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya?
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa var.
Söylersiniz.
Yani son derece mutluyum. Bugün yirmi üç, yirmi üç affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün yirmi dokuz Ekim.
Vallahi billahi tallahi imdat diye bağıracağım ha. Buyurun.
Başbakanı bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyorum.
Halüsinasyon ve bu tür hayali girişimlerle halüsyon, halüsyon, halüs, e, halüs, e, halüsla...
Halüs, halüs, halüs.
Hassiktir. Yok be, yok. Benim hiç öyle bir problemim, öyle bir derdim yok.
Her mitingimde söyledim, yine söylüyorum. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Bakım için bekliyor sizi arkadaşlar.
Kişisel bakım mı? O ne ya?
Vallahi işte.
Ya icat çıkarmayın, ne kişisel bakımı ya? Derdimiz var, anlatacağız. Anamızın nikahını bile
Koltukların renginde midir? Yoksa bu kürsünün şehveti midir? Nesidir bilmiyorum. Ama kendimizden geçiyoruz kardeşim.
Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz.
Ne abo.
Diyarbakır. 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 Cevap vermiyorsunuz Diyarbakır. Heh. Ama duymuyorlar.
İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insaz, insanın insafsız. Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde iki hafta kala şampiyon, şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün
sevgili Zondukla, Zondukla, e, Zond, Zonguldaklılar.
Melisa hoş geldin.
Niye böyle oldu?
Yukarı doğru çıkıyor ya. Ahlakın varsa ya bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be!
Muhteremler azıcık susun. Kötülük. Yaşasın kötülük derken üç hanım e, ve müdür hanım da hanım, dört hanımız. Adamlar azınlığa düştü. O nedenle yaşasın kötülük dedim.
Bakın e, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi.
Masaya çık tepin istersen.
Yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var.
kırk yapar.
dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz.
Git dosto. <laughs> Canımsın.
Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Bu şeye benzedi. Bu eksi neydi o videolar? Ee, bu işte oradan oraya çeviriyor. Yoksa işte şunu o mu yarattı ya falan geliyor böyle beş dakikadan sonra.
Evet evet.
<laughs> Değil mi?
Teşekkür ederim. Biraz da gülün canım, ne yapalım?
Anla Deniz. Anna Deniz'i tersten çevir.
Aynen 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 aynen. Ee, bu arada Şoa Shogi, Şoa Shogi hoş geldin aramıza. Pardon, on iki kişiyi hostlamışsın.